Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Bir sürü yeni şey gelmiş. Umarım tek videoya sığdırabilirim. Çok uzun olursa part 1, part 2 şeklinde yüklemeye çalışacağım. Hızlıca başlayalım. Hemen bir gökyüzü şehrine geliyoruz. Bakın gökyüzü şehrimiz komple değişti. Artık böyle oldu. Ancak şöyle bir farklılık yapmışlar. Görüyorsunuz çok hızlı gidiyor. Yani acayip hızlı bir şekilde gidiyor. Bunun sebebi böyle bir buff vermişler. Şehirde %50 daha hızlı gidiyorsun diye. Çünkü mesafeler gerçekten çok uzun. Bakın. Aşırı uzun mesafe olduğu için insanlar buraları yürürken sıkılmasın diye büyük ihtimalle bu şekilde bir kolaylık getirmişler. Ben öncelikle bineğimi değiştireceğim. Çok büyük binek geldi gözüme. Hemen şuradan daha küçük, daha şirin bir binek varsa uçan tabii ki. Ona geçiş yapacağım. Mesela şuna binsek. Bakalım. Evet, biraz daha küçüldü en azından. Ekranı tamamen kaplamıyor. Şimdi fonksiyon kilidi açıldı. Denizcilik. Arkadaşlar denizcilikte sizin bakın geminiz var. Bu gemiyi sefere gönderiyorsunuz ve seferde size bakın burada balıkçılık geçmişinde size belirli materyaller kazandırıyor. Belirli ekipmanlar kazandırıyor. Bu ekipmanları da geliyorsunuz burada. Mesela bizim 160 tane yıldız paramız olmuş bu arada, denizci paramız. Ben bunu nereden kazandım? Bakın burada bana diyor ki takas için gönderebileceğin malzemeler diyor. Eğer bunlardan varsa elinde bunu ticarete gönderiyorsun ve gemi gidiyor ve sana bunları topluyor getiriyor. Ben ikinci gemiyi açtım. İkinci gemiyi açmak hemen şöyle size göstereyim. Nereden açmıştık bunu? Bir saniye. İkinci gemiyi buradan etkinleştirebiliyorsunuz. 750 elmas. Benim çantamda 750 elmas olduğu için ben bunu direkt açtım. Açmakla iyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum. Seviyeyi yükseltmek için 200 denizci parası istiyor. Bizde 160 denizci parası var ama bunu buraya mı kullanmamız lazım? Başka yere mi kullanmamız lazım? Ben de bunu sizlerle beraber öğreneceğim. Şöyle davetleri bir reddedelim öncelikle. Bakın balıkçılığa gönderiyorsunuz. Mesela ben bunu balıkçılığa gönderdiğimde 6 saat sürüyor. Yani oyuna giriyorsunuz, 6 saat bunu gönderiyorsunuz, bu gidiyor. 6 saat sonra tekrar girip bunu tekrardan göndermeniz gerekiyor. Benim ikinci bir gemim olduğu için de ikinci gemimde burada Şafak Limanı var. Bakın benden bu malzemeleri istiyor. Ondan sonra Derin Mavi Limanı var. Benden bu malzemeleri istiyor. Mesela şuraya bunu göndersek bize bu parçalar lazım olduğu için şu an göndermek istemiyorum. Ancak size lazım değilse bunları gönderebilirsiniz. Bakın çok güzel parça veriyor. 200 parça mesela. Bunu kabul etmek istiyorum. Diğerlerini kabul etmeyeceğim. Sadece 200 parça için buraya gönderebilirim. Ya da burada toplamda 200 parça veriyor. Ya da buradan gönderebilirim. Ancak bize bu parça şu anda lazım olmadığı için ben bu parçayı kabul edip ticaret dersem bakın Geminin bakımda olduğu için gönderemiyormuşum şu anda. Çünkü ben bunu sabah göndermiştim, bakıma girmiş. Bu bakıma nasıl giriyor, bakımdan nasıl çıkıyor tam olarak bilmiyorum. Bakalım. Yaklaşık 5 dakika sonra bakımdan çıkıyormuş bu. 5 dakika sonra sizlerle beraber tekrar bunu göndereceğim. Bunu da sizlerle beraber göreceğiz. Şimdi gelelim en önemli şeylerden bir tanesine. Meslek. Meslek gelişimine ilerleyelim. Bakalım meslek gelişimi bizden ne istiyor? Hemen serisinden ilerliyorum. Bu arada korumasına burada uzmanlıkta, resimde aydınlatma yapan arkadaşlar SG kazanıyor. Ben yaklaşık 10K SG kazanmışım. Bunu Umut benden yapmış habersiz bir şekilde. Video çekeceğim bilmiyormuş. 10K SG'ye yakın buradan bir SG almış. Burada görüyorsunuz bunların ekipmanlarını maviye yükselttiğimiz için bakın bu yeşil. Bunlar mavi olduğu için burada uzmanlıktan, pardon resimden, ekipmandan da uyanış aldık. Sırada okçuyu da maviye çevirmek var. Normalde çevirmeyecektim. Ancak böyle bir şey olduğu için artık çevireceğim. Bunun uzmanlığını henüz açamadık. Uzmanlıkta görüyorsunuz burada her birinin kendine özel bir uzmanlığı var. Onun dışında resimde yıldız seviyesi var. Zaten bu yıldız seviyesini biliyorsunuz. Resim yükseltiyorduk ve buradan SG alıyorduk. Ben de şu anda şövalyenin ve okçunun yıldızı var ancak rahibin yok. Burası bu şekildeydi. Oradan da SG'nizi almayı unutmayın. Şimdi gelelim meslek gelişimi öğrenmeye. Evet. 4 adet 80 ekipman geliştir demiş. Bizim zaten 80 ekipmanımız var. Ejderha ruhunu 3'e yapın demiş. Yapmışız. Bakalım. Element ormanı arafı bir kez geç. Hemen element ormanı arafı bir kez geçeceğiz. Sonrasında Tara Tapınağı'nı bir kez geçeceğiz. Ve Ejderha Kral uçurumunu geçeceğiz. Bunları geçtikten sonra meslek dönüşümünü açacağız. Hemen sizlerle beraber bir kez element ormanı araf yapalım. Gelelim burada grup sahne element ormanı araf oluştur diyelim. Hemen bir tur serisinden başlayacağım. Sefer kullanmadan. Çünkü seferlerin biliyorsunuz ki artık meslek gelişimi için kullanacağım. Şöyle becerilerimizi bir kontrol edelim. Hemen buradan becerilerimizi düzenleyelim. Ve yavaştan ilerlemeye başlayalım. Evet, element ormanı arafı geçtik. Hemen devam ediyoruz. Tara Tapınağı'nı bir kez geç diyor. Hemen geçelim. Buradan açmak daha kolay. Hemen gelelim burada haftalık sahneden Tara Tapınağı. Görüyorsunuz Muhafız Savaşı ve Korku Bozkırı da gelmiş buraya. Bunları da birazdan yapacağız. Şu anda öncelikle şu meslek gelişimini hızlıca bir açalım diyorum ben. Hemen seri seri Tara Tapınağı'na giriş yaptık. Bu arada karnaval gelmiş. Karnavalı inceleyeceğiz. Bugün yapacağımız çok fazla iş var. Bakın boşta gemi var yazıyordu bu arada sol tarafta gördüyseniz eğer. Hemen buradan çıktığımda o gemiyi de size göstereceğim. Oradan da gönderip oradan da kendimize denizci parası kasabileceğimizi, nasıl yapacağımızı göstereceğim ben size. Hemen seri seri buraya geçelim öncelikle.
Evet. Tara Tapınağımızda geçtik. Hemen sıradaki göreve ilerliyoruz. Bakalım. Ejderha Kralı uçurumunu geç. Bu hatırladığım Legend'de. Evet. Önce soldakileri kesiyoruz. Buradan başlayıp bu şekilde etrafındakileri, sonra ortadakini kesiyoruz. Gücümüz yetiyor mu yetmiyor mu bilmiyorum. Hemen sırasıyla deneyeceğiz. Şöyle başlayalım. Hemen 5. skill attım. Zaten 2 ulti ile beraber teklemiş olduk. Burayı da geçtik. Şimdi bakalım meslek gelişiminde neler yapacağız. Hemen burayı tamamladık. Meslek dönüşümüne bastığımız zaman mesleğimiz dönüştü ve direkt 4 levele çıktık. Görüyorsunuz arkadaşlar. Eskiden yetenek basıyorduk. Artık yetenek basmayacağız. Sebebi artık burada level gideceğiz. Bir süre level kasmamız gerekiyor. Hatta uzun bir süre level kasmamız gerekecek. Şöyle meslek gelişimini tamamladığımıza göre gelelim becerideki mesleklere bakalım. Evet. Burada pasif bir meslek var. HP sınırı %4 artar diyor. Ama bunun için bizim 5 level olmamız gerekiyormuş. Çok yakın bir zamanda oluruz diye düşünüyorum. Burada bir pasifimiz var. 10 level olmamız gerekiyormuş. Kritik saldırı hasarı artıyormuş. Burada bir ultimiz daha var. Düşmanın rastgele tek birimine %430 fiziksel hasar verir ve %10 fiziksel defansı yok sayarmış. Bakalım bizim kendi ultimiz ne kadar vuruyordu? Kendi ultimiz %514, savaşçı ultisi de %476 vuruyor. Yani bu aslında bize üçüncü bir ulti oldu. Buraya büyük ihtimalle koyacağız ve bosslarda bunu kullanacağız diye düşünüyorum. Ancak bilmiyorum. Tabii ki süreç ne gösterir bilmiyorum. Burada yine görüyorsunuz skill'lerin görselleri değişmiş. Hemen sembollerimizi harcayalım. Ayrıştıralım. Biliyorsunuz bunları harcamıyorum. Etkinlik vesaire geldiğinde lazım olur diye biriktiriyorum. Bunu tamamladık. Şimdi boşta bir gemimiz vardı biliyorsunuz. Bunu gönderecektik. Hemen geldim, burada benim göndermek istediğim ticaret bu. Üçünü birden de kabul edebiliyorsunuz ama ben bunları göndermek istemiyorum. Çünkü bunlar bana lazım olan parçalar. Bu da 200 tane direkt verdiği için sadece bunun için bir ticaret yapacağım. Bakın gemiyi burada seçebiliyorsunuz. Seçtim ve onayla dedim. Bakın 1 saatlik bir serüvene çıktı. 1 saat sonra gelecek ve bana bunlarla beraber gelecek. Üstünde onlar bulunacak.
Bakın gökyüzü limanından evet. Az önce burada biliyorsunuz balıkçılıktan gelen bize parçalarla gökyüzü limanından buradan denizcilik parası satın alabiliyorsunuz. Dönüştürebiliyorsunuz. Ancak başka yerlerde de illaki kullanılıyordur. O yüzden şu anda bunları harcamak istemiyorum. Gelin şimdi isterseniz haftalık sahneler olan Muhafız Savaşı normali var, kabusu var ve arafı var. 1 milyon 130 bin SG istiyor, 500 bin istiyor, 250 bin istiyor. Ben burayla bir ekip kurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ekibi kurduk. Muhafız Savaşı'na başlayacağız. Hatta başladık. Ben bunun normalini beraber keselim. Ondan sonra kabusunu atalım demiştim. Hak kullanmadan girmiştik. Ancak ben hak kullanmışım. Normalde mi kullandım, kabusta mı kullandım bilmiyorum. Şu an bir tur daha kabus atacağız. Sonrasında bakacağız artık kabustan mı gelmiş bana ödül, normalden mi gelmiş. Hemen şöyle içeriye girelim. Bakın her katta şöyle boss var, görüyor musunuz? Bu bossları kestikçe buradaki bufflar siliniyor. Ve bufflar silindikçe buradaki sandıklar azalıyor. Yani her boss'u kestiğimizde bir sandık kaybediyoruz. Ama her boss'u kestiğimizde son boss biraz daha güçsüzleşiyor. Eğer gücünüz yetiyorsa direkt son boss'a doğru yürüyün. Ama gücünüz yetmiyorsa her kattaki boss'u kesmeniz gerekiyor. Biz her kattaki boss'u kestik ve bu ekstra ödülleri alamadık maalesef. O yüzden geleceğiz şimdi sırasıyla tekrardan her boss'u keseceğiz. Ve ben her boss'u kestikten sonra size nasıl gözüktüğünü göstereceğim sağ taraftan. Serisinden bakın geldik. Hemen bu boss'u kesiyoruz. Bu arada çok hızlandıracağım. Çünkü yaklaşık 15 dakika sürüyor burası. Bunu size izletmek istemiyorum. O yüzden hemen seri seri buraya geçeceğiz. Her katta mutlaka bunu kesmeniz gerekiyor bu arada buradaki boss'u. Yoksa transfer açılmıyor. Şu an transfer açıldı. Artık direkt ikinci kata geçebilirsiniz. Ancak son boss'un gücü azalsın istiyorsanız bunu kesmeniz gerekiyor. Ama kestiğiniz için de ödülünüz azalıyor. Bunu da unutmayın. Eğer gücünüz yetiyorsa direkt son boss'a gidin. Gücünüz yetmiyorsa mecburen buradaki boss'ları tek tek kesmeniz gerekiyor. Mesela ilk boss her tur kendisinin %5 HP yenilemesini engelliyor. Bunu kesince şimdi sağ taraftan size yine göstereceğim. Ben hakkımı kullandığım için şu anda yardım amaçlı giriş yaptım bu arada. Hem de size anlatmak için giriş yaptım. Yanlışlıkla hakkımızı kullanmışız. İnşallah kabusta kullanmışızdır diyelim. Ve kendimizi avutalım. Bakın ilk boss'u kestik. Sağ tarafta bir tane şey silindi. Ama bir tane de ödül gitti. O yüzden gücünüz yetiyorsa kesmeden ilerleme kat edin. Bakın bunu da kestiğimizde HP değeri %100 artar, buff'ı da silinecek.
Bizim şu anda gücümüz kabus geçmeye yetiyor. Araf için gücümüz yetmeyecektir diye düşünüyoruz. Hiç denemeyeceğiz bile. Belki ilerleyen zamanlarda deneriz tekrardan. Şu an hemen geldik. Bunu da keseceğiz. Bunu kestikten sonra bir özellik daha azalacak. Bakın bir buff daha silindi ama bir ödül daha gitti. Gördüğünüz gibi. Her kat bir buff siliyor ancak bir de ödül siliyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Gücünüz yetiyorsa direkt son boss'a ilerleyin. Evet, burayı da geçtik. Seri seri ilerliyoruz. Çok çok uzun sürüyor. Gerçekten çok uzun sürüyor. Bu kadar keşke uzun yapmasalarmış. Hemen burayı da kesiyoruz. Kestikten sonra geliyorum. Evet, bu katı da geçtik. Görüyorsunuz tüm bufflar silindi ama tüm ödüller de gitti. Geldik son boss'a. Hemen burayı da yine hızlandırılmış göstereceğim. Çok uzun sürdüğü için. Keyifli seyirler dilerim. Evet, son boss'u da geçtik. Muhafız savaşı bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen serisinden buradan çıkışımızı yaptık. Şimdi biz biliyorsunuz muhafız savaşımızı atarak üstümüze 121 tane parça gelmiş. Bu 121 parçayı uzmanlığa geldik. Bakın buradan uzmanlık bonusu açabiliyoruz. Ancak ben yıldızı yüksek olduğu için, güçlü olduğu için sadece şövalyede açmak istiyorum bunu. Bakın 100 parça vereceğiz. Yanında da 1 milyon altın vereceğiz. Ve kutsal ışık 1'i aydınlatacağız. Etkinleştirdik. Görüyorsunuz. 2 seviye oldu. Bize bu SG veriyor mu? Verdi galiba. Bir 2K'ya yakın bir SG verdi gibi gördüm ben.
Yine videodan geriye sardırarak bakabilirsiniz buna. Onun dışında gelelim gemimize. Gemilerimiz hala seferde. Burada 160 denizci paramız var. Bu denizci parasıyla buradan kendimize yarayacak eşyalar alabiliyoruz. Yenileyebiliyoruz. Hatta bir tur yenileyelim sizlerle beraber. Bakın burada farklı farklı eşyalar karşımıza çıkıyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi sizlerle beraber önce gelin bir etkinliğimizi inceleyelim. Bakalım burada bir ödeme hediyesi varmış. Etkinlik süresince her ödemeye bir kez 750 elmaslık çekiliş şansı kazanın. Toplam 750 elmas yaptı ödediğimizde bir çekiliş kazanıyoruz büyük ihtimalle. Ve burada ödüllerimiz var. Ancak bu ödüllerden bize neler gelebilir, neler gelirse iyi olur. Şu an için bilmiyorum. Bu biraz kenarda beklesin. Mutlu oyunlara geldik. Burada eşleştirme oyunumuz var. Sudoku var. Hafıza kartı var. Buradan bize 3 tane buradan, 3 tane buradan, 3 tane buradan hediye veriyor. Burada bunu çeviriyoruz. Burada biliyorsunuz görevler var. Bunları alalım. Burada ücretsiz bir paketimiz varmış. Bunu alalım. Onun dışında burada bakıyorum. Değerli bir şey var mı alabileceğimiz? Aslında meslek için şunlar belki lazım olabilir ama bilmiyorum. Online ödüllerimiz var. Hemen online olduğumuz için şu ödüllerimizi toplayalım. Mutlu oyunları yapalım bir. Bakalım. Şöyle başla diyelim. Eşleştirme oyunu varmış. Hemen başlayalım. Eğlenceli bu arada. Sarıyor. Yani Sudoku var. Sudoku'yu severiz. Evet. Karnavalda şans hazinemiz var. 32 tane. Hemen şöyle bir onu çekelim. Bakalım ne geliyor karnavaldan. Bir şeyler geldi. En son şeyden bakarız. Sistem sohbetinden bakarız. Hemen şöyle bir 10 tane daha çekelim. Güzel ödüller geliyor buradan.
Şöyle bir iki hakkımız daha var ama onu kullanmaya gerek yok. Hemen şurada bir 100 puan açtığımız için bunu alalım. Görüyorsunuz burada S seviye silahlar vesaire bir sürü şey var. Yani bunu çevirmemiz bizim için çok iyi. Burada bakalım kazanç alabileceğimiz bir şey kalmamış zaten. Şurada günlük meydan okumalarımız var. Online ödülleri var. Hemen bakalım bize buradan ne çıkmış. Oh, bir sürü şey çıkmış. Gizli alan anahtarı çıkmış. Gelişim şans taşı çıkmış. Bir sürü bir şeyler çıkmış. Hemen hatta çantadan bakalım. Bakın gelişim şansı taşı. Ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. İki tane anahtarımız var. Gizli alan anahtarı baskın atacağız birazdan. Aşağıya doğru iniyorum, bakıyorum. Çok da önemli bir şey de çıkmamış galiba. Davet beklerken boşta gemi var diyor bu arada bakın. Boşta gemi bırakmayın. Ben ettim, siz etmeyin. Bu ticareti bir reddedelim. Çünkü buradakiler bizim işimize yarayacak ticaretler. 30 dakika sonra hatta hızlandırabiliyor muyuz? Yok. 30 dakika bekleyeceğiz bunu. Onun dışında geldik. Bakın burada belli başlı eşyalarımız var. Ama bunları tabii ki şimdi değiştirmeyeceğiz. 15 gün sürecek bir etkinlik. 15 gün boyunca şöyle bir biriksin. Gelelim bir gizli alan baskınımızı biz beklerken atalım. Bakalım neler geliyor. Hemen seri seri baskınlarımızı attık. Uzmanlığımıza geldik. Bunu bir seviye basabiliyorum. Geliştirebileceğim bir şey yok. Burada bunu iki seviye basabiliyorum. Hemen bastık. Bakın hemen sihirli defans 1.3K SG'mizi buradan tertemiz aldık. Çıktık buradan. Bakıyorum ekstra bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Bunu bir level basabiliyoruz ama gerek yok. Acelesi yok. Hemen geldik uzmanlık kısmına. Güçlendirmemiz var. Hemen bir tane güçlendirdik. 500 SG'mizi aldık. Geliştirmeye bakalım. Burada saldırı ve sihirli saldırı geliştirebilirim ama acelesi yok. Önce şunu geliştirelim. Sonra güçlendirmelerimiz var. Burada saldırı vardı. Saldırımızı hemen 3 tur güçlendirelim. Bakın 771.800 SG'ye ulaştık. Ejder ruhumuza basalım bir tane. Evet, boşta bir gemimiz vardı. Hemen boştaki gemiyi geliyorum burada. Gönderebileceğim neresi var diye bakıyorum. Derin Mavi Limanı'nda şu parçayı kullanmıyoruz. Hemen buna hiç boş durması yok. Hemen ticaret diyorum. Gönderiyorum. Gitsin bize parça toplamaya devam etsin. Seri seri. Bu videoda bu şekilde arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.